Selamlar, selamünaleyküm. Ya birçok kadın e, bir şey anlatırken böyle makyaj yapmaya başlıyor hemen bir anda. Ya bu durumu çok garipsiyorum ben. Ya ama benim merak ettiğim şey şu. E, bir şey anlatırken mi makyaj yapıyorlar yoksa tam böyle e, makyaj yapmaya karar verdiklerinde ulan ben bir şey anlatayım hani e, canım sıkılmasın mı falan diyorlar. Çünkü ben de mesela e, yemek yerken böyle e, YouTube'dan falan bir şeyler e, açıyorum, izliyorum. Hatta bu aralar e, canlı yayını başlatınca böyle insanlar gelene kadar canım sıkılmasın diye o zaman bile bir şeyler izlemeye başladım bilgisayardan. <laughs> Bu arada gelen fan, fan sesi veya işte bilgisayar sesi de var. Bir yandan da tabii e, soğutucu sesi, sesi de var. E, çok merak ediyorum bu soruyu. Yalnız benim takipçilerimin e, yaklaşık yüzde yetmiş dokuzu e, erkek olduğu için <laughs> bu soruya genelde e, yine erkekler cevap verecek herhalde ya da hiç kimse cevap vermeyecek, bilmiyorum. Bir keresinde e, ben böyle dıştan görünüşle alakalı bir video çekmiştim. Böyle görünüyorsam okeyim diye. <laughs> E, ben de okeyim sana, işte ben sana okeyim diyenlerin hepsi erkekti. Bakalım.